Bu video serimizde sizlere Osmanlı İmparatorluğu'nun son Mareşal Padişahı olan Revan ve Bağdat Fatihi Sultan 4. Murad'ın hayatını anlattık. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız. 24 Aralık 1638 gününe gelindiğinde 39 günlük kuşatma bitmiş ve Bağdat Osmanlı kontrolüne girmişti. Kuşatma sırasında 5000 Osmanlı askeri şehit düşerken Safeviler 10.000'e yakın şehit vermişti. 14 yıl sonra Bağdat tekrardan Osmanlı İmparatorluğu'nun kontrolüne girmiş, ardından Basra'ya kadar olan bütün Irak toprakları tekrardan ele geçirilmişti. Artık Sultan 4. Murat Bağdat Fatihi olarak anılacaktı. Bağdat Fatihi Sultan 4. Murat 14 Ocak 1639 günü Bağdat'tan ayrıldı. Şehir muhafızı olarak Küçük Hüseyin Paşa'yı tayin etti ve 8.000'i Yeniçeri olmak üzere 20.000 asker bıraktı. Bağdat Fatihi Sultan 4. Murat artık dedesi Yavuz Sultan Selim'in hayaline kavuşmaya çok yaklaşmıştı. İran içlerine girebilir, Türkistan topraklarına kadar durmadan yürüyebilirdi. Ancak savaş sırasında kendini gösteren hastalığı artık dayanılmaz hale gelmiş ve eziyet seviyesine çıkmıştı. Bunun ardından Bağdat Fatihi devam etmek istediği seferinden geri dönmek zorunda kaldı. Sultan 4. Murat bu sırada batıdaki hadiseleri de takip ediyordu. Venedik, Osmanlı İmparatorluğu'nun doğuda seferde olmasını fırsat bilerek sınırları tecavüz etmeye ve ticaret limanlarına saldırmaya başlamıştı. Bu olayların üzerine Sultan 4. Murat, Venedik Cumhuriyeti ile bütün ticari ilişkilerin kesilmesini ve Cumhuriyete hemen savaş açılmasını emretti. Bağdat Fatihi bir an önce iyileşip batıya doğru bir sefere çıkma isteğindeydi. Lakin divan üyeleri padişah bu denli ağır bir hastalıktayken savaşa girilmesini doğru bulmamış ve emri 13 gün süreyle geciktirmişlerdi. Bu süre içerisinde Venedik'e baskı uygulanmıştı. Bu baskılar hızlıca etkisini göstermiş ve Venedik elçisi divanın bütün şartlarını kabul edip savaşı sonlandırmıştı. Venedik'in çekinceli tavrının sebebi ise batıda 4. Murad'a karşı oluşan korkudur. Lakin 17. yüzyılın en büyük ismi olan Sultan 4. Murad'ın hastalığı İstanbul'a gelene kadar hızlı bir şekilde ağırlaşmıştı. Doktorlar tarafından şiddetli bir baş ağrısı ve ardından titreme teşhisleri konmuş, daha sonrasında ise Sultan yatağa düşmüştü. Bu dönemde Sultan 4. Murad'ın belinden aşağısının tutmadığı da söylenmektedir. Sultan 4. Murad'ın ölüm sebebiyle ilgili çok fazla söylenti olsa da bunlardan en yaygın olanı damla hastalığı nedeniyle öldüğünü belirten söylentidir. Batılı kaynaklar sara veya felç geçirmiş olduğunu da söylemektedir.
4. Murad'ın ölüm sebebiyle ilgili yaygın görüşlerden biri ise içki veya afyon kullandığı ile ilgilidir. Lakin genel olarak tarihçilerin kabul ettiği rivayet damla hastalığıdır. Sultan 4. Murad'ın içki içip içmediği ile ilgili videomuza sağ üstte çıkan kartlardan erişebilirsiniz. Sultan 4. Murad İstanbul'da bulunduğu süreçte biraz dinlendikten sonra az da olsa kendine gelebilmiş ve zafer alayına güçlükle katılmıştı. Kasım ayına gelindiğinde ise Sultan Murad kendini iyi hissetmiş ve bir ava çıkmak istemişti. Avlanmak üzere gittiği Beykoz taraflarında hastalığı tekrar ağırlaşınca istirahate çekildi. Bu dönemin öncesinde çokça içki tükettiği ama hastalığı ağırlaşınca bu alışkanlığından çevresindekiler tarafından kurtarıldığını söyleyen rivayetler mevcuttur. Üsküdar Sarayı'nda 10 gün dinlenen Sultan Murad kendini tekrardan biraz daha iyi hissetmişti. Lakin maneviyatında bozulmalar görülmekteydi. O günlerde bir güneş tutulması olmuş ve Sultan da bunun anlamını merak edip hazinede bulunan bir cifir kitabından araştırmıştı. Bu araştırması sonucunda kendi hayatıyla ilgili pek olumlu sonuçlara rastlamadı. Ancak Sultan Murad her şeye rağmen ileriye dönük planlar yapmaktaydı. Venedik'e ve İtalya Yarımadası'na yapacağı büyük seferler için hazırlık başlatmıştı. Tersanede ve tophanede yeni gemiler inşa ettiriyor, yeni toplar döktürüyordu. Selanik tarafına ise asker takviye etmişti. Sultan bir an önce savaşa gitmek isteğindeydi. Bağdat Fatihi Sultan 4. Murad'ın bu hareketleri batıda büyük bir panik havası yaratmıştı. Kanuni Sultan Süleyman'dan beri bu denli büyük sefer hazırlıkları yapılmıyordu. Avrupa ise yeni bir Kanuni'ye hazır değildi. Yine aynı dönemde Sultan'ın İtalya'ya doğru değil Malta adasına sefere çıkmak için hazırlıklar yaptığına dair söylentiler de vardı. Rivayete göre Sultan Murad Malta'ya birkaç adamını göndermiş ve Malta adasının haritasını istemişti. Ne yazık ki Osmanlı'nın son ümitlerinden olan, ordunun başında son kez sefere çıkan hem padişah hem de başarılı bir komutan olan Bağdat Fatihi Sultan 4. Murad son seferini gerçekleştiremedi. Aslında kendisini daha diri hisseden Sultan Murad, tarihler 25 Ocak 1640 gününü gösterdiğinde bayram tebriklerini kabul ettikten ve Sinan Paşa Köşkü'nde iç ağalarının çeşitli hünerlerini izleyip biraz da at koşturduktan sonra Silahtar Mustafa Paşa'ya tahsis edilen saraya giderek istirahat etti. Akşam yemeğini ise Silahtar ve Emir Güneoğlu gibi yakınlarıyla yapan Sultan Murad, onların da isteğiyle eskisi gibi yiyip içti. Lakin bu gecenin ertesi günü tekrar fenalaştı. Fenalaştıktan sonra sık sık yanına gelip başında Kur'an okuyan İmam-ı Sultan-ı Şam Yusuf Efendi'nin söylediklerine göre Sultan sık sık şuurunu kaybediyordu. Sultanın hastalığının arttığı 2 hafta boyunca Hekimbaşı Zeynel Abidin Efendi her yolu denemiş ancak bir sonuç alamamıştı.
Bağdat Fatihi Sultan 4. Murat 8 Şubat 1640 Perşembe gününe gelindiğinde yatsı namazından sonra Şehzade Kasım'ı boğdurduğu odada vefat etti. Cenazesi gazalarda bindiği 3 at tersine eğerlenmiş olarak tabutu önde görünür halde Sultanahmet Camii yanındaki babası 1. Ahmet'in türbesine götürüldü ve oraya defnedildi. Bazı rivayetler Sultan Murad'ın ağır hastayken kendisinden sonra yaşı ilerlemiş son Osmanoğlu olan Şehzade İbrahim'i de öldürme emri verdiğini, lakin Kösem Sultan'ın buna izin vermediğini söyler. Kimi rivayetlerse Sultan Murad'ın Şehzade İbrahim yüzünden hekimlerin kendisini iyileştirmediğini düşündüğünü söyler. Bağdat Fatihi Sultan 4. Murat, Osmanlı padişahları arasında farklı bir karaktere sahipti. Özellikle yaşadığı dönem içinde beklenmedik özellikleri vardı. İrade ve hafızası kuvvetliydi. Kolay kolay pes etmez, yürüdüğü yoldan dönmezdi. Kösem Sultan'ın vesayeti altında kaldığı dönemlerde bile onca caydırıcı etkene rağmen devlet işleriyle ilgilenir, tecrübe kazanır ve tedbirli kıyafet bir şekilde halkın arasına girerek insanların nabzını tutardı. Gitgide artan sert tutumunu yalnızca devleti tehlikeye sokacağına inandığı kişilere uygulamıştı. Bazı Batı kaynakları ise sultanın her tarafta hafiye bulundurduğu ve bir mühtediye tercüme ettirdiği Machiavelli'yi okuduğunu söyler. Sultan 4. Murad'ın döneminde Kanuni Sultan Süleyman'dan beri çöküşte olan hazine tekrardan artışa geçmiş, devlet adamlarında, Yeniçerilerde ve sipahilerde oluşan liyakatsizlik yerini devlete tam anlamıyla sadık bir yapıya bırakmıştı. 8 Şubat 1640 günü Osmanlı için bir kırılma noktası olmuş, duraklama döneminde yükselme yaşanırken her şey tekrardan çöküşe geçmişti. Sultan 4. Murad'ın ölümünden sonra Yeniçeri Ocağı'nda bozulmalar devam etmiş, Taşra'da ve Anadolu topraklarında asayiş tekrardan düzelmemek üzere bozulmuştu. Ayrıca Sultan Murad'dan sonra hiçbir Osmanlı padişahı ordunun başında sefere çıkmamış, mareşallik yapmamıştı. Belki de Osmanlı'nın kurtarıcısı olacak olan Sultan 4. Murat yalnızca 27 yaşındayken hayata gözlerini yummuş, arkasında ise ya biraz daha yaşasaydı ne olurdu sorusunu bırakmıştır. Bu video serimizde sizlere Osmanlı İmparatorluğu için bir kurtarıcı olabilecek potansiyeli olan, lakin hayata genç yaşlarında gözlerini yummuş Bağdat ve Revan Fatihi olan Sultan 4. Murad'ın hayatını anlattık. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayınız.